Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bu aralar biraz az video atıyoruz fark ettim ama siz de videoları izlemediğiniz için benim moralim bozuluyor arkadaşlar. O yüzden bu videonun şerefine herkes videoya bir like atıp atabildiği kadar yorum atarsa çok mutlu olurum. Bu bizim etkileşime girmemizi sağlayacak. Bugün yine en sevdiğiniz serilerinden olan gece üçte asla izlememeniz gereken videoları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp kanala ee, bir şeyler daha yapmayı unutmayın. <laughs> Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet yine ee, bizim şu deli arkadaşları izliyoruz. Deli arkadaşlar yine delilik peşinde, birilerinin evine gidiyorlar.
Huh, this area looks sketchy. We're in the middle of the woods.
Gördüğünüz gibi böyle bir ev var. Bu evin içinde garip olaylar oluyor ve onun orada ne olduğunu anlamaya çalışacaklar. Ama e, tabii ki yolda giderken de başlarına işler geliyor. Onları da görüntüleyeceğiz şimdi. E, şu an arabadan indiler. Karlı bir hava. Sesten belli. Aha, bir gülme sesi. Yemin ederim bir gülme sesi geldi. Aha. O ne lan?
Chester, come on. What are you doing?
Chester.
We gotta go.
Alo.
Bro, there's a girl here.
Arkadaşlar şu kadını görüyorsunuz değil mi? Niye orada duruyor?
Come on.
Çıplak ayakla karın üstünde duruyor.
I don't know. We gotta go now.
Abla iyi misin? Psikolojim falan bozuk. ol- Merhaba. Merhaba abla.
Come on.
<laughs> Abla psikolojim falan bozuk olabilir mi acaba diye düşünüyorum da şu an. dokuz elli altı.
Okay, let's knock on her.
Evet, eve geldiler şu anda. Yine psikolojisi bozuk birisi açarsa kapıyı hiç şaşırmam. Dondular adamlar, açın artık şu kapıyı. Heh, açıldı. Evet, merhabalar. Evet, abinin biraz psikolojisi bozuk gibi duruyor.
Um, hi. We're here for Olivia.
Yo, normal bir insan gibi.
Is she home?
Ya abi git şu koltuk altlarını bağla, Allah cezanı vermesin senin. Ne pis adamsın sen ya. Abi iğreniyorum şöyle koltuk altına falan kıl olan insanlardan ya.
Dude, what's going on? Sir, listen, we just drove all the way here for Olivia. Is she here or not?
Git bir şey yaptır, aldır, al ya da lazer epilasyon falan yaptır, çıkmasın.
I catfished you.
Bak ben yaptırdım lazer epilasyonumu, tertemiz mis gibi abi, bebek gibi vücudum.
Dude, this is weird. Is this some type of trick?
No, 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 listen. I think I'm being stalked by this weird old lady. I need you guys' help. Just come in.
Evet abi bizi artık içeri alır mısın? Heh, alıyor.
All right, uh, I guess we can come in and talk.
Let's go! I appreciate it, fellas.
Aha, bir şey oluyor.
Come on in.
Dur, bu adam bir şey planlıyor. Bu adam bu kadar, niye bu kadar rahat bu adam? Ben bu rahatlıktan bir şeyler seziyorum abi. Bu arada adam G T A'daki gibi yürümüyor mu?
I don't know. Let's just go talk to this guy more.
Aha, içeriye girdiler. Şimdi çok merak ediyorum. Burada yine bildiğiniz gibi e, evin içinde yaşanan olaylar faslı falan konuşuluyor. Buralar biraz sıkıcı olduğu için ben hafiften ilerleteceğim videoyu. Daha heyecanlı yerlerini izleyelim.
You know
Evet, şu anda şey yapıyorlar. Evin içine kamera koyma faslı artık. Ee, bura pencere mi bura? Şey vardı bir tane, dışarıda bir tane kadın vardı, hatırlıyor musunuz mu? O kadını sakın unutmayın. Öyle bir kadın daha var. Ananı satayım. Evet, tam bahsettiğim anda karşımıza çıkmam bir garip oldu abla ama. Hello abla, merhaba. Nasılsın? Sağ ol, biz deyiz.
Can you hear me? Do you need help?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Slenderman gibi bir şey çıktı kadının arkasından. Abi ellere kollara bakar mısın bir? Şu eline koluna bakar mısın? Yemin ederim Slenderman gibi bir şey aldı götürdü kadını. Ama Slenderman sadece uzvu benziyordu.
What?
Parker bakman lazım acil.
Hey, what's the problem?
Dude, I just saw that girl from earlier.
Oğlum ne problemi? Az önce kadını kaçırdılar.
Something dangerous in the woods.
Wait, what girl? You mean Olivia?
No, the girl from earlier.
Olivia?
Dude, Olivia's not real.
Olivia şey mi? O kadın mı acaba? Evde problem yaşayan kadın.
Listen, I think there's something bad out there.
Bilemedim.
Wait, really?
Yeah, I just saw it. There's something dangerous in the woods.
Dude, just drop it. We're trying to focus on what's going on inside of this house. This isn't a woods video.
Wait, what?
I already set up some cameras.
Ne diyor?
Let's go put one in Chad's room.
Oğlum bunun sen şeyini dinleyeceğine aç kameradaki görüntüleri göstersene. Ama inanıyordur bence ya Parker. Üst katta bir şeyler oluyor yüzde yüz. Şimdi oraya çıkıyorlar. yüzde yüz bir şey oluyor.
Let's knock on this guy's door.
Kimin oda bura? Az önceki adamın odası bence.
Get the hell out!
Ne oluyor lan?
What did he say?
Kardeşim iyi misin? Selam vermeye geldik ama ne bu tantana?
I'm just playing, fellas.
Ya üf, git şu koltuk altlarını temizle öf.
Come on in.
Okay, thank you.
Bro.
What?
Lucky I wasn't changing in here. You sissies would probably like that.
Lan boş boş konuşma ya, bir de parmaklarını. Bence psikolojisi bozuk olan bu arkadaşlar. Psikolojisi bozuk olan bu adam.
All right, so Chad, we set up cameras all over your house.
yüzde yüz. Nokta atışı.
Uh, we're gonna watch the footage on camera and we can see if that old lady comes back.
Bak kameralarda birazdan göreceğiz zaten bunun sıkıntılı olduğunu. Bak hiç dinlemiyor da.
Oh, you bet. You bet.
Senin Allah cezanı vermesin.
Hey, but listen, you might not want to watch the footage from my room tomorrow.
Oo, dokunma lan, dokunmadan konuş.
I might have a bitch over.
Oh, come on. You be joking.
Bu adam geri zekalı bence.
What, you jealous your groups don't get no bitches?
Sen geri zekalı gibisin.
I seen y'all sharing that bed.
Bir tık geri zekalıya benziyorsun sen.
Dude!
What? Listen, we don't want to cause any problems.
Bu arada arkadaşlar evin alt katında bir e, böyle şey yapıyorlar.
I'm just trying to tell you that we set up these cameras so we can watch the footage.
Çekiç, matkap falan kullanıyorlar. İnanılmaz sesler geliyor.
What's up, bro?
Size geliyorsa eğer kusura bakmayın.
No, I'm not doing anything. I might have a horror film later.
Kimle konuşuyor bu?
What about you?
Bak küfürlü müfürlü konuşuyor bir daha. Beni sinirlendirmeye başladı bu çocuk.
All right, you want to know what? This is ridiculous.
Van'da mı dedi?
Come on.
Van'da mı dedi? Van'da mı dedi?
Right?
Lan Icardi mi yoksa?
Bro,
Icardi mi yoksa?
Are you alright? What was that about?
dude,
Tamam, kameraları yerleştirirler. Şimdi biraz daha ileriye gidelim. Bu arada ileri gitmememiz gerekiyormuş.
any danger at all.
Olaylar var burada. Bak bak bak. O adam bak, kolları uzun olan şey geldi, yaratık.
Now you smack yourself screaming.
Ne oldu lan? Az önce böyle salak salak hareketler yapıyordun.
I'm gonna go say something.
Bence bunu bırakın abi, bu gitsin. Bunu alsın götürsün bence. İlk defa birisini alsın götürsün diyorum bak.
Chad, listen, I've had enough of your behavior.
Ana.
You have no respect for me.
Adam havada mı?
You have no respect for my friend.
Kanka sen nasıl bunu normal karşılıyorsun?
The words you use to refer to women disgust me.
This guy can't even look me in the eye right now.
Adamı uçurmuşlar.
You think he's too afraid to talk?
Kardeş iyi misin?
I don't know.
Az önce mal mal hareketler yapıyordun ama bir tık üzüldüm şimdi sana.
Yeah, that's what I thought. Stay silent, coward. Okay, let's go back to our room.
Oğlum niye kapatıyorsunuz kapıyı? Siz insanlara yardım etmeye gelmediniz mi buraya? Şu adama yardım edin, indirin şuradan. Allah'ım bunlardan ben öğreteceğim ya Rabbim ya. Bunlar şu anda bir de dışarıya çıktı. Dışarıdaki o kadını bulmaya çalışıyorlar sanırım ya da yaratığı. Yok la dışarı çıkmamışlar.
Who are you?
Ödümü kopardın Allah'ın cezası.
Huh?
Abla merhaba. Az önce el sallıyordun yani. O benim işte. Merhaba abla.
What's wrong with you? Then what?
Ne diyor? Bana ekmek verin diyor. Karnım aç diyor. <laughs> Bana para ver. Hayır korkmuyoruz senden. Ya Parker sen niye buradasın kardeşim? Hep bu çocuk yaşıyor her şeyi.
Really? Wait, who?
Dude, the old lady who's been stalking him. I just saw her by the window. She wanted me to let her in.
And did you?
No, but she looked messed up. I think she came from the woods.
Çok garip olaylar oluyor.
Why do you keep bringing up the woods?
Because I think there's something dangerous out there. We need to leave now.
Listen, I don't care about the woods. I don't even know why you're telling me this.
Huh?
Ne diyor la?
I've had a long day dealing with this guy.
Ne diyorsun bra?
I just hope I wasn't too hard on him.
What? That doesn't matter.
Yok bunun da psikolojisi bozulmuş ciddiyim.
I'm saying I just saw this guy's stalker, and I think that girl from earlier was her daughter.
Parker'ın da şu an psikolojisi net bir şekilde bozuk.
You're right. I had to be that hard on him because he was being disrespectful.
Bak bilgi adam gibi böyle elini de şuraya koydu.
Man, he's super embarrassed right now.
Bir şey düşünüyor. Ne olabilir acaba? Ah! Adamı asmışlar.
Let's just go to sleep. We can deal with this.
Adama niye yardım etmiyor bunlar? Ben onu anlamıyorum ya. Siz buraya yardım etmeye gelmediniz.
What?
Bak yatıyor bir de.
No. Bro, come on.
Aa, çocuk salak.
Fine.
Vallahi kafayı yemiş bu çocuk. Bu da yattı.
Good night.
Bunun içine de birileri girerse şimdi hiç şaşırmam. Şu anda odaları izliyorlar. Bak bu adam asılı bir şekilde duruyor. Bunların odası burası. Başka birisi yok zaten evde diye düşünüyorum. Koridor. Ses ses. Aa orada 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 orada. Oğlum şurayı kapatsaydınız da giremeseydi bari. Girebilir mi oradan? Kırıp girebilir. Bu adam hala asılı duruyor. Allah'ım çıldıracağım. Abo. Abo. Euzubillahimineşşeytanirracim. Vallahi girdi içeriye. Helal olsun bu kadına vallahi. Davasının sonuna kadar arkasında. Helal olsun. Gel şu Parker'ı öldür diyeceğim şimdi. Sağdaki Denyo'nun yüzünden başınıza gelmedi kalmayacak şimdi. Allah. Abla bir sakin olsana ya. Biraz bir sakin ol. Hani el sallıyordun ya, el salla bir daha. Aha geliyor vallahi.
Oğlum bu nasıl duruyor burada? Bu adam öldü mü, ne yaptı ben anlayamadım şu an. Yani muhtemelen öldü. Allah. Allah. Sen gelme ya. Sen gelme ya. Seni istemiyoruz biz. Sen gelme vallahi kral. Kral sen çok ayrısın ya. Ana. Kimin odası? Lan! Lan uyanın! Şu kapı cızırtısına bile uyanmanız lazımdı. Hayır! Hayır lütfen. Hayır. Hayır. Aa geldi yine. Anam yine kaçırdılar kadar. Oğlum bunlar bir şey duymuyor mu? Abi siz bir şey duymuyor musunuz? Bunlar vallahi sıkıntılı ya. Nasıl bir şey duymuyorlar ben aklım ermiyor. Saat üç oldu. Şimdi üçte uyanacaklar değil mi? O kadar sese uyanmayın. Aha. Aşağıda bir şey var. Aşağıda bir şey var. Yatağın içinde bir şey var. Yatağın içinde bir şey var. Hayır o adam mı yoksa? Oğlum gece gece ne gözlüğü takıyorsun sen ya?
No, I don't think I right now.
Parker. Uyan lan dayıoğlu. Uyan amcaoğlu. Ne var orada? Gözükmüyor ki.
Something's touching my foot.
Neyine bakıyor şu an?
What?
Garipsedim şu an. Allah! Ay en fobim fobi. Vallahi bu benim fobim.
Dude, I think there's something down here.
Yaratık var yatağın içinde. Artık bülbül ötmüyor. Lan arkadaşına yardım etsene. Aa. Hayır Chester'ı kurtar lütfen. Chester şu elindeki kamerayı bıraksana kardeşim artık. Hayatın söz konusu burada. Ya şu kamerayı bırakın da adamı kurtarın. Aa. Heh kurtuldu. Bence kaçın artık. Yani kaçmanız gerekiyor. Evet. Kaç kaç kaç. Lan gelecek kaç. Eli de upuzun. Allah! Allah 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 Allah.
İyi, Allah'tan çıktılar evden. Allah'tan çıktılar evden.
What the hell was that?
Yoksa birazdan ben kafayı yiyecektim cidden.
I don't know. Do you think that thing took Olivia?
Arkadaşına yardım ettiğin için seni tebrik ediyorum.
Dude, I told you, Olivia's not.
Seni de kurtulduğun için tebrik ediyorum kardeşim. Güzel bir videoydu.
You wanna know what?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.